Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün e, gecenin saat ikisi ve biz bir gece pov sürüşü yapalım dedik. Bir çıkalım dedik. Hani öyle sohbet muhabbet. Yanımda kral var. Şimdi çıkalım. Şöyle gecenin dediğim gibi ikisi ve eksi neredeyse bir derece. Yerler full tuzlamışlar. Bu arada kış lastiğim yok. Ama ya çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ah, gecenin bu saatinde bile araba var. O yüzden dikkat etmek lazım. Ben de alışkanlık sinyal vermişim. Alışkanlık artık hiç böyle anlamadan veriyorum. Yani direkt otomatik döneceğim yöne doğru. Malum kış geldi. Yerler kaygan. Yer, yerleri şöyle tuzlamışlar. Sağ olsunlar. Kaymasın diye. Normalde kış lastiği ben şöyle takmayı düşünüyordum ama bunlarda ya B M W'lerde bence çok bir işe yaramıyor. Çünkü araba arkadan çekerli. Hani arkadan çeker araba karda ne kadar iyi gider tartışılır. Ee, diğer arabamız önden çeker mesela. Onda kar lastiği var, o her yere çıkıyor. Her yere rahat bir şekilde gidiyor. Onda sıkıntı yok. Ama bunlar arka çeker olduğu için ya bunda sanmıyorum. Hiç denemedim ama bunda yani karda sence gider mi?
Yani bilmiyorum. Denemek lazım.
Ya bence gitmez. Çünkü arka çekerli olduğu için e, patinaj çeker gene kar lastiği bile olsa. O yüzden hiç almadım, takmadım. Yazlık lastiğim var. Ama dediğim gibi yolda kar falan olmadığı için ve gizli buz e, mevzusu da burada herhalde olmaz. Yani şöyle zaten belli oluyor, yol parlıyor onlar olunca. Onlardan yok ama yollara bakar mısınız? Yani şu yola bakar mısınız? Hani burada arabalar ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum. Hani şu, şu yollara gire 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 arabaların alt takımı gerçekten fena patlıyor. Bayağı sıkıntıya giriyor. Şöyle maalesef buralar çok kötü, acayip kötü. Hani şimdi burada araba kullanan bayağı arabasına zarar verecek ama başka nereden gidecek? Mecbur yani. Mecbur buraya kullanacak. Yollar bomboş. Ben çok seviyorum böyle olmasını. Yani yol boş olacak. Hani ben boş yol seviyorum. Hiç kimse olmayacak. Karanlık olacak. Ee, ne bileyim insan böyle az olacak. Hatta hiç olmayacak. Şöyle gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Hiç araba yok.
Çok nadir yani bu saatlerde. Keşke hep böyle olsa, gündüz de böyle olsa. Çok insan ne bileyim çok sıkıyor. Bir de böyle trafiksiz oluyor, daha rahat oluyor. Yani istediğiniz gibi gidebiliyorsunuz. Şimdi ben şuradan bir yerden sola dönecektim ama nereydi orası? Ha, şu ilerideydi sanırım. Yolları böyle gördüğünüz gibi zaten yollar maalesef çok dandik. Yani bir B M W'ye uygun bir yol değil. Yalan yok şimdi hani. Bir B M W ile gidilmemesi gereken bir yol. Ama yapacak bir şey yok yani. Arabayı aldıysanız evinizde yatmayacak, kullanacaksınız ve mecbur bu yollardan geçip arabanın anasını ağlatacaksınız istemeyerek de olsa. Şu yolu çok seviyorum. Bakın sinyali gene verdim. Yani bunu hani bilerek değil, artık alışmışım. Bomboş yol. Hani ki hiç kimse yok. Hiçbir araba yok. Ee, bu arada burası dümdüz bir yol. Burayı çok seviyorum. Acayip seviyorum. Çünkü dümdüz ve böyle ya bana çok güvenli geliyor bu yol. Hani böyle yaya çıkmaz, ne bileyim araba bir yerden çıkamaz. Bura bana çok güvenli geliyor. Çok seviyorum bu yolu. Şöyle sizle de bir geçelim istedim. Zaten hani başka gidecek nereye gidebilirim bu saatte bilmiyorum. Öyle çıktık. Şöyle hatta şurada bir basalım. Bakalım. Umarım kedi falan, kedi köpek falan çıkmaz. Çünkü en korktuğum şey bir hayvana vurmak. En korktuğum şey yani, umarım hiçbir zaman başıma gelmez. Akıyor ya, yağ gibi akıyor gerçekten. Ve yollarda da öyle hani çok şükür bir buzumuz falan yok. Yani arabayı kaydırmıyor. Şuradan geri dönelim. Sinyali verdik. Aynaya baktık, araba yok. Şöyle dönelim tekrar geldiğimiz yere. Burayı gerçekten çok seviyorum ya. Şu yola bakar mısınız? Bu arada uzunlar açık ama araba olmadığı için açık. Araba gelince ben zaten otomatik kapatıyorum onu. Öyle çok çok güzel bir yol ya. Böyle çok güvenli geliyor değil mi?
Evet, güzel, boş.
Ya böyle hani böyle hiçbir şey çıkmayacak gibi.
Yani aynen.
İşte çıkarsa bir çıkarsa köpek çıkar. Şu şuralardan bir yerden. O da bu saatte, onun da herhalde uyuyordur ya bu saatte. Millet bu saatte rüya görüyor zaten. Yani tam uyku saati. Ya gerçekten şu arabanın ivmelemesi çok hoşuma gidiyor. Ya gaza bastığınız gibi araba böyle sizi yapıştırıyor geriye. Bu araba dizel bir araba, iki bin motor, turbolu zaten. Yani acayip şey yapıyor, yapıştırıyor sizi geriye. Çok güzel değil mi o hissi?
Evet ya,
Acayip güzel ve çok güzel bir egzoz sesi var. Yani dört egzoz var arkasında. Dördü de aktif. Çok güzel bir tatlı bir sesi var. Ya çok hoşuma gidiyor ya. Yani bilmiyorum. Umarım herkesin olur ya. Öyle bir arabası, ne bileyim. Öyle almayı düşünen falan varsa en güzelleri olsun. Şöyle sağa dönelim. Evet. Kış, bu kış biraz sert geçiyor. Bayağı soğuk. Yani eksi bir falan diyor ama sanki böyle, hatta şu an eksi iki oldu. Çıkarken eksi birdi. Şu an bir derecede arttı, eksi iki oldu. Ama böyle sanki eksi onmuş gibi, acayip soğuk. Anlam veremediğim bir şekilde. Çok garip ya. Buranın soğuğu gerçekten çok sert geçiyor. Ya normalde kışı severim ama işte hayvanlar için, sokakta kalan insanlar için sıkıntı. Onlar için üzülüyorum bir tık. Yoksa kış bayağı güzel. Şöyle dönelim. Arabam da sıcacık. Böyle çok hoşuma gidiyor. Böyle dışarı soğuk, arabanın içi böyle sıcacık olunca, böyle ayakları falan ısı verince çok çok hoş oluyor. O yüzden kışı bayağı seviyorum. Bu arada yolu gene gördüğünüz gibi zaten az önce geçtiğimiz yol. Acayip berbat bir yol. Araba gondol gibi sallanıyor ya böyle. Gondol gibi sallanıyor araba. Hani şu yol gerçekten arabayı bitiriyor ya. Zaten Türkiye'de arabayı en çok yıpratan şey yol. Yol yani. Onun haricinde araba öyle kolay kolay yıpranmaz yani. Adamlar zaten ona göre üretiyorlar. Ama bu yollar gerçekten çok kötü ya. Hani hiç burada kullanmak istemiyorum bu arabayı. Aa, köpekler çıkmış. Köpekler. Görünüyor mu bilmiyorum da. Şurada. Bu arada onları da beslemeyi unutmayın. Baksana. Böyle şurada çete olmuşlar. Şimdi buradan bir insan geçse gerçi bunlar parçalarlar onu ya. Şuraya baksana. Görünüyor mu bilmiyorum da. Abi sürü sürüler ya. Yemin ediyorum sürü sürüler. Şuradan bir insan geçse parçalarlar yani. Ya sıkıntı, onlar da sıkıntı, ne bileyim. Hem ona üzülüyorum hem böyle aç kaldıklarına, ne bileyim sokak hayvanlarına, kedilere. Kediler gerçi saldırgan değil, köpekler saldırıyor ama bilmiyorum. Üzülüyorum ya.
Bunlara da şöyle kasisten de yavaş geçelim. Hı. Bugünlük bu kadar diyelim. Öyle bir dışarı çıkalım dedik. Öyle bir vlog tarzında, pov sürüş tarzında bir video olsun dedim. Varsa video fikirleriniz yorumlarda belirtin. Ona göre video çekelim. Nasıl bir video istiyorsanız. Araba olur, motor olur. Ee, biliyorsunuz motorlarımız da var. Onlarla da bir video çekebiliriz. Yorumlarda belirtirseniz ona göre ben yani değerlendirip videosunu çekerim ne isterseniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler. Ne demek istersin?
Ben de iyi seyirler dilerim.
Bu kadar. Görüşürüz.